Forum Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere üçüncü sınıf Türkçe Ders Kitabı M E B Yayınları'nın sayfa otuz ikiden otuz dokuza kadar olan cevaplarını paylaşacağız. Hızlıca sayfa otuz iki ile başlayalım. Haydi başlıyoruz etkinliği bulunuyor. İlk soru şu şekilde. Dünyanın en yüksek dağını araştırıp öğrenelim. Kendimiz araştırdığımız dağı da hayal edelim. Hayallerimizi arkadaşlarımızla paylaşalım. sekiz bin sekiz yüz kırk dokuz metre yükseklik ile dünyanın en yüksek dağı Everest Dağı'dır. Sayfa otuz beşe bakalım. İlk soru şu şekilde. Aşağıdaki sözcüklerden hangilerinin sözlükte diğerlerinden önce geldiğini bularak karşılarındaki kutulara yazınız. Yazma çalışmanızı bitirdiğinizde mavi kutular yukarıdaki aşağıya doğru yazılmış şifreyi bulup sözlükten anlamını öğreniniz. Keşfetmek ani, cevabı ani. Yığmak, şaşa kalmak, cevabı şaşa kalmak. Bulduğumuz şifre ise aş olacaktı. Sayfa otuz altıya bakalım. Aşağıda verilen sözcüklerin alfabetik sıralamasını yapınız. Alfabetik sıralamasını yaptığınız sözcüklerin anlamlarını tahminlerinizi doğruluğunu sözlükten kontrol ediniz. Keşfetmek. Tahminim kimsenin bilmediği, görmediği bir şeyi bulmak. Sözlük anlamı ise normalde var olan ancak kimsenin bilmediği bir şeyi bulmak. Cümle ise bilim adamları yeni bir balık türü keşfetti. Yığmak. Tahminim bir yere eşya doldurmak. Sözlük anlamı ise bir araya getirmek. Cümlem askerler kasketlerini kapının arkasına yığdı. Diğer sözcüğümüz ani. Tahminim birden meydana gelen. Sözlük anlamı ise ansızın yapılan. Cümlem ise kapının aniden çalmasıyla odadakiler irkildi olacaktı. Sayfa otuz yediye bakalım. Okuduğumuzu anlıyoruz etkin bulunuyor. İlk soru şu şekilde. Aşağıdaki soruları okuduğunuz hikayeye göre cevaplayınız. bir. Hikayenin kahramanı kimdir? Cevap: hikayenin kahramanı Lucas'tır. iki. Hikaye nerede geçiyor? Hikaye Lucas'ın evinde geçmektedir. üç. Hikayedeki olay ne zaman gerçekleşiyor? Hikayedeki olay Lucas'ın doğum gününde gerçekleşiyor. dört. Hikayenin kahramanı uçabileceğini nasıl keşfediyor? Cevap: hikayenin kahramanı kitapları okuduğu zaman hayal gücünün uç- uçabileceğini keşfediyor. beş. Anlatılan olay nedir? Cevap: her doğum gününde uçmayı dileyen Lucas'ın kitap okumaya başlayarak hayal gücünün yardımıyla uçabileceğini fark etmesidir. altı. Hikayenin kahramanı niçin uçmak istiyor? Cevap: hikayenin kahramanları kuşları izleyip uçakların gökyüzüne bıraktığı izleri merak ettiği için uçmak istiyordu. yedi. Okuduğumuz metnin konusu nedir? Cevap: kitap okuyan bir çocuğun hayal gücünü geliştirerek uçmaya başlaması. sekiz. Okuduğunuz metinde verilmek istenen ana düşünce nedir? Cevap: İnsanlar kitap okuyarak hayal gücünü genişletebilir, hayal gücüyle istenilen her şey başarılabilir. dokuz. Okuduğunuz metnin konusuna uygun yeni bir başlık yazınız. Cevap: hayal gücünün uçağı. Sayfa otuz sekize bakalım. Dilimizin kurallarını öğreniyoruz etkinliği bulunuyor. İlk soru şu şekilde. Yazılışları ve okunuşları farklı olmasına rağmen aynı anlama gelen sözcük, sözcükleri yakındaki konuşma balonundan bulup aşağıdaki noktalı yerlere yazınız. Bunlar hikaye, öykü, ad, isim olacaktı.
İkinci soruya bakalım. Metinde geçen gökyüzü, yürek, ev ve dilek sözcüklerinin eş anlamlarını bulmaca içine yerleştirilmiştir. Verilen sözcüklerin eş anlamını bulmacada bularak boyayınız. Mavi olan Murat, sarı olan Sema, yeşil olan hane, mor olansa kalp olacaktı. Siz de videoyu durdurup tabloyu inceleyebilirsiniz. Biz sayfa otuz dokuza bakalım hemen. Sesli Düşünüyoruz etkinliği bulunuyor. İlk soru şu şekilde. Siz olsaydınız dünyanın en yüksek kitap dağını oluşturmak için neler yapardınız? Düşüncelerinizi arkadaşlarınıza paylaşınız. Cevap. En yüksek kitap dağını oluşturmak için resimli kitaplar okumaya başlardım. Böylece daha hızlı kitapları bitirir, daha yeni kitaplar eklemiş olurdum. Düşündüklerimizi yazıyoruz. Hikayemizin kahramanı hayaline kitap okuyarak ulaştı. Peki siz hayalinizi kurduğunuz dünyaya kitap okumak dışında hangi yollarla ulaşabilirsiniz? Cevap. Hayalini kurduğum dünyaya ulaşmak için bir çok çalışabilirim. Derslerime çok çalışarak hayalini kurduğum mesleği ve hayalini kurduğum şeyleri almaya başarabilirim. Bu soruyla beraber videomuzun sonuna geliyoruz. Forum Sınıfı YouTube kanalına abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.